Karla mücadele eden, yoğun karla mücadele eden e, kar timi diyelim, personel. Yoğun karla mücadele eden
Benim, ben İstanbul'da öğrencilik yıllarımda Eminönü'ne sırf böyle balık ekmeği yemeye giderdik. Başkanım. Evet. Hadi bismillah buyurun. Afiyet şeker olsun, enerji olsun. Omega üç. Bunlar da yanmasın ya.
Yok başkanım.
Peki afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Güle güle ver. Çok ciddi bir kar yağışı olmuştur. Malum kar yağışı münasebetiyle normal hayat farklı bir şekilde şekilleniyor. Netice itibariyle Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve ilçe belediyelerimizle işbirliği halinde gerekli önlemlerimizi ve gerekli tedbirlerimizi aldık. Dolayısıyla greyderlerimizi, kamyonlarımızı, loaderlerimizi, pick-up'larımızı, kepçelerimizi elimizde bütün alet edevat seferber ettik. Karla ilgili, karla mücadele ilgili vatandaşımızı herhangi bir ciddi manada mağdur olmaması için gündüz gece demeden çalıştık. Bütün ekip arkadaşlarımızla beraber yirmi dört saat iş başındaydık, iş başındaydık. yedi yirmi dört görev başındaydık. yirmi dört saat esasıyla şu anda hazır vaziyette duruyorlar. Biz de bu ekiplerimizi tam hareket halindeyken hareket etmeden önce gelip onları enerji verelim dedik. Ne tür bir enerji? Dünyada en kaliteli balığı, omega üçe en yüksek olan balığı seçtik. Ve omega üç en yüksek olan balık işte şu anda e, tezgahlarda hemşehrilerimize, çalışanlarımıza, arkadaşlarımıza dağıtılıyor. E, ben bu balıklarımızın bütün arkadaşlarımıza şifa olmasını, omega üçle ciddi manada enerji almalarını ve güçlü güç almalarını, dolayısıyla daha çok hizmet etmenin enerjisini kendilerinde üstlenmelerini temenni ediyorum. Personelim olmadan ben balık yemem dedim.
Evet. Evet.
Doğrudur. Evvela personel yiyecek.
Evet.
Onlar bu güzel yorgunluklarını balıkla atacaklar. Omega üç ile zenginleşecekler.
Evet.
Ben de ondan sonra yiyeceğim.